Onca zamandır orada mı bekliyor?
Evet.
Galiba sanat bölümünde çalışanlar pek meşgul değil ha?
Orası sanat suçları bölümü ve o çok meşgul. Orada beni bekleyerek anlatmak istediği bir şey var.
Bu adamdan çok hoşlanıyorsun ha?
Bir terfi aldı. Washington'a bir atama. Ve onunla gitmemi istedi. Washington'da birlikte olabilelim diye. Ve ben de düşünüyorum.
Ha. <laughs> Ha.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Aa, yani <laughs> tebrik etmeliyim galiba.
Tebrik mi? Bütün söyleyeceğin bu mu?
Evet, yani eğer eğer bu istediğin şeyse.
Kızmadın mı?
Hayır, elbette kızmadım. Yani eğer bu, eğer mutluysan,
Aa, çok mutluyum.
yani ben de mutluyum.
Merhaba.
Merhaba.
Bir bakalım ne oldu? Geçen gece kaçırdığımız gösteri. kırk beş dakika içinde yine sahneye alıyorlar. Yakalayabiliriz. Eğer burada işiniz bittiyse.
Evet, tabii.
Aa, evet, bitti.
Görüşürüz Patrick.
Görüşürüz.